Oğlum sen biraz korkutuyorsun sanki.
Ben de Rüzgar ablam sakin ol. O değişik sesler çıkartıyor.
E nasıl işte? Miyavla bakayım de. Ya sevin beni diye yatıyor. Sevelim ya, ne olacak? Rüzgar sevelim mi birazcık?
Bunu annem diyorsa sevmemiz gerek. Yok ya da yat yat.
Rüzgar.
Beni seveyim.
Rüzgar öyle yat yat tamam. <laughs> Bir daha sev bakalım.
Yat yat yat.
Annem zorla yatırma hayvanı, öyle yapma. Burada bildiğin sen beni sev diye dolaşıyor. Bak ya. Acıdı mı? <laughs> Rüzgar istemiyor seni. Vallahi istemiyor yani.
Tırn tırnaklarımı çıkar.
Tırnaklarını çıkarttı. Kimi istiyorsun söyle bakalım. Rüya mı sevsin seni, ben mi?
Kapıya girmek istiyor.
İçeri giremezsin oğlum. Ben mi seveyim?
Kapıya.
Gel. Seveyim mi seni?
Yani bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Bu sürekli kaşınıyor. Bir sorunu mu var bunun?
Gel. Nasıl bir sorun olabilir ki?
Kaşınıyor.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Allah'ına kavuştu.
<laughs> Gerçekten ben çok korktum.
Kedi bana bakıyor. Ne yapacak gibi.
Annem sen hayırdır, korkuyor musun yoksa kediden?
Korkuyorum. Aa, korkuyorum.
Bir daha söyle. Gördüğü bütün kediler. Allah Rüzgar nereye gidiyorsun oradan? Vallahi kediyi peşine takarım ha. Gel buraya.
Anne kedi atlar üstüne.
Gitme. Rüzgar yapar bak görürsün. O ne? Ay bir şey söyleyeceğim. Sonbaharın geldiği ne kadar belli. Rüya hatırlıyor musun? İlkbaharda burada seninle yeşilliklerin üstünde yoga yapmıştık. Şimdi sonbahar.
Hatta böyle şeyler vardı. Üfleme çiçekleri vardı. Sana onlardan mı toplayıp.
Evet ama şimdi bak her yer sapsarı. Neden?
Parka da bir bakalım mı?
Koş bakalım. Gel gidelim. Rüzgar sen de gelmek ister misin? Bak buradan yavaş yavaş geçiyorlar yana. Sana saygıdan ha. Tabii gitmiyorum. Bu Rüya. Rüya. Rüya gitme, beni bekle. Gidebilir miyim?
Anne bana bakıyor.
Annem bana bakıyor.
Anne gel, bir şey olmaz, bir şey yapmıyor.
Gidiyorum. Burada dur. Sakin ol. Benim asabımı bozma. Düzgünce dur kedi kedi.
Bak anneme bir şey yaparsan seninle bozuşuruz oğlum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Uzaktan böyle konuşuyorsun. Yakındayken arkama saklanıyordun az önce. Ne oldu? Parkımız ne durumda acaba? Düşünsene apartman yönetim parkı kaldırmış. Hiç haberimiz yok.
Ya. Anne, anne biliyor musun ben burada bir gün üç tane kedi görmüştüm.
Bu su vanası Rüzgar. Evet kedi yavrularımız vardı. İşte o kedilerden birisi olabilir. Rüzgar yapma. Rüzgar ben korkuyorum. Bu cam ya, korkuyorum patlayacak diye bir anda aşağı ineceğiz diye. Ya bana inadına patlarsa yalnız ödünüz kopar.
Merak ettim ama çok merak.
Bir şey yok annem, garaj var. Garajın üstü burası.
Aa, garajın orası.
Evet.
Da, ben garajda hiç böyle bir cam görmedim.
Getireyim mi seni?
Nasıl görmedin ya? Garajdan girdik böyle sol. Evet garaj değil ya burası. Ne burası?
Bak şimdi.
Bak bakalım.
Yaklaşsana.
Rüzgar sen ne yapıyorsun?
Anne yaklaşsana.
Anneciğim buradaki kaydıraktan sakın ama sakın kayayım deme.
Üstünde böcek yürüyor üstünde.
Aa, böcek kayıyor kaydırağımızdan.
Bir anda belgesel. <laughs>
Bir anda belgesel kedi. Arkadaşlar biz öyle bir yerde oturuyoruz ki apartmanımızda çok değişik canlılar var. Kedimiz var bir adet. Köpeğimiz yok ama balkonlar etrafımızda bana çok saçma gelen balkonlarda bakılan köpekler var.
Arkadaşlar hadi gidelim artık, gece olacak.
Köpekler balkonda bakılacak hayvan.
Gece olduğu anda da gideceğim.
Gidelim mi eve? Bir şey soracağım. Rüya sence balkonda köpek bakılır mı?
Bence bakılmaz, aşağı atlar hayvan.
Ya onu geçtim. Çok küçük bir alan değil mi? Yani bence balkon köpekler için çok doğru bir alan değil.
Yani balkonda da bizimki gibi bir ev bence köpekler için ideal bir ev derken köpek almaya burada.
Küçücük. Eyvah, buradan taş bana geldi. Bak bahçeli evlerde bahçede bakılabilir ama balkon.
Ye ye bak bak sesi geliyor.
Evet bu şu arkadaki köpek. Bak şurada bir, onun alanı başka bak. Gele... Tok mu? Aç mı tok mu?
Sus değildi.
Şu kedinin önünden nasıl geçeceğiz peki biz?
Eşhedü en la ilahe.
Hadi yürüyün eve.
Burada kız
Dualarınıza baş... Geliyor. Geliyor.
aslan geliyor.
Geliyor. Vallahi aslan gibi geliyor baksana. Rüzgar koşma, hayvan korkmadığı gibi bizi korkutuyor.
Miyav dedi.
Ne dedi? Dur bekle, ona yol ver önce.
Miyav dedi. Anne salyangozu arkadaşlar hayvan derseniz hayvanlar bizden sorulur.
Önce o gitsin. Evet, salyangozumuz da var.
Salyangozumuz da var.
Her hayvanımız mevcut apartmanımızda.
Ay anne yürüyor.
Aa.
Bak içinde. Bak dur düşüreyim ben onu.
Yok be, yürümüyor. Neyse.
İçinde anne miyav diyor bu.
Oğlum.
İçi,
Hanım havlaması garip olanı. Miyav derse sıkıntı yok.
İçeriye bir kere bir tane kedi bana böyle ciyon ciyon sesi.
Cik cik derse. <laughs> Hadi yürüyün içeri.
Arkadaşlar, arkadaşlar yeni bir gerçek buldum burada.
Annem gizli geçit değil orası ya. Bizim apartmanın şeylerini. Aa gitti. Rahatsız oldu gitti, gördün mü?
Oo canıma da değsin, bizi rahatsız edeceğine gitsin.
Evet bu bir deme öyle, yazık ya.